Fidye yazılımları aslında daha büyük bir saldırı ailesinin temel olarak şantaj diyebileceğimiz ana başlığının içindeki küçük bir kısım. Şantajdan ne kastediyoruz? Bir şekilde kurumu köşeye sıkıştırmak ve o içine köşeye sıkıştırıldığı durumdan kurtulmak için kendisinden para ya da farklı çeşitli bir takım bir şeyler beklemek anlamına geliyor. Ee, bu e, şantaj konusunu iki ayrı başlıkta görüyoruz. Büyük kurumlarda daha fazla e, saldırgan hackerların, artık hacker derken bireysel anlamayalım, çetelerin çalıştığı, işte belli bir grubun e, özel yazılımlar geliştirdiği, belli bir grubun e, o yazılımları aktarmak için yaptığı, başkalarının şirket içindeki birilerini bulup onlara para yedirip bir takım bilgileri aldığı ve tabii ki belli bir grubunda şantajın son kısmı olan e, gidip işte fidyeyi talep edip parayı almaya çalıştığı kısım, belli çağrı merkezi gibi düşünebilirsiniz. Bunlar kurumsal kısımlar. Biraz daha KOBİ ve bireysel tarafa geldiğimiz zaman da söylediğiniz fidye yazılımları karşımıza çıkıyor. Fidye yazılımları aslında birer kötü niyetli yazılım. Daha geniş aile adını kullanırsak halk arasında kullanıldığı gibi bunlara virüs yazılımları diyebiliriz. Bu fidye yazılımlarının yaptığı şey şu: içeri giriyorlar, bilgisayarımızdaki dosyaları e, kriptoluyorlar, şifreli hale getiriyorlar. Daha sonra açmak için bizden para istiyorlar. Bu arada da bazı bilgileri çalıp bunun için bize karşı sadece açmak değil, sen aynı zamanda bu bilgilerin internete konmasını istemiyorsan bana para, para ver gibi yeni yöntemlerle geliştiriyorlar. Burada şu ana kadar saldırganların kullandığı yöntemler genellikle bir tane fidye yazılımı geliştirip bunu virüs gibi etrafa yayıp ondan sonra da biraz hasatın olmasını, yani fidyenin toplanmasını bekliyor olmak. Ama yapay zekanın hayatımıza girmesiyle bu iki tarafın, yani büyük şantajlarla fidye tarafında bir birleşme olacağını öngörüyoruz. Neden hacker çeteleri bir bireyle değil de büyük şirketlerle uğraşıyorlar? Çünkü o hacker çetesi uğraştığı zaman sonucunda milyon dolarlar, büyük paralar talep edebiliyorlar. Bireylerden böyle bir para talep etmek mümkün değil. Ama yapay zeka sayesinde koca bir saldırgan çetesinin yapacağı işlerin çok önemli bir kısmını yapay zekaya yüklemeyi başardıklarında saldırganlar o zaman dönüp bireylere yönelik daha kişiselleştirilmiş, daha o kişinin kimliğine, karakterine, cinsiyetine, ilgi alanlarına uygun e, saldırılar ve buna bağlı olarak fidyeler olduğunu göreceğiz. Bu da başarı oranını ne yazık ki gittikçe arttıracak. Çözüm tarafına gelince aslında standart güvenlik çözümleri dediğimiz çözümler birçok konuda olduğu gibi bu konuda da etkili. Yani hem uç noktadan tutalım, genel olarak sistemlerimizin teknolojik olarak güvenliğini sağlamak, hem de çalışan ya da kullanan bireyler olarak bizlerin Doğru aksiyonlar alıp yanlış şeyler olduğunda bir şüphelenip tıklamadan, kabul etmeden kendimizi o konuda uyarmak ya da daha dikkatli hale getirmemiz ve kurumsal olarak da bütün bu yapının düzgün bir süreç altında, yani teknoloji, süreç, insan üçlüsünde alacağımız önlemler birçok konuda olduğu gibi fidye konusunda, şantaj konusunda da bize yardımcı olacak.